Meteli günler. Düştü.
Ne yapıyorsun? Hep power. Ah.
Otomatik bu. Otomatik bilemiyor musun?
Otomatiğe mi bastım yoksa yanlışlıkla?
Evet.
Hmm.
Büyük otomatik.
Bakayım.
Vereceğim. Vereceğim.
Meteciğim bozacaksın. Çubuğu niye sokuyorsun araya anneciğim?
Çünkü bak izle.
Heh. Aa düşecek düşecek. Ne yapmak istiyorsun anlamadım ki ben.
Çevirmek.
Çeviriyorsun zaten.
Bu dört dakikalık, bu dört dakikalık iki dakikalık sürüyor.
Nasıl?
Bak.
Düt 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 düt.
Sonra böyle kapalı işte.
Neden? Otomatik olanı mı öyle sürüyor? Çalıştır bakayım. Gördün mü? Ne kadar güzel. Burada ne taşıyor acaba bu böyle dikdörtgen?
Dikdörtgen tabii ki.
Bakayım bir tuşları ne işe yarıyormuş. Ben kaldırayım sen bir bas bakayım. Bakayım o tuş hangi tuş? Hmm. Ne yaptı? He, burayı mı kaldırdı? Evet. Aa, burayı çevirdi tekerlerini. Bas. Geriye çevirdi şimdi.
Şimdi şarkı çalıyor buraya bastım.
Ha. Dım tıs dım tıs şarkısı çalıyor. <laughs> Dur koyayım. Dur arkasına koy. Ha, evet. Bas bakalım. Tamam arkasına koy. Bu arkası da kalkıyor mu Meteciğim? Arkası kalkıyor mu anneciğim?
Bak de çok komik bir şey yapacağım otomatikle.
Hadi.
Otomatikle çok komik bir şey yapacağım. Yere koydum.
Ne yapacaksın?
İzle.
Gidiyor. Nereye gidiyor? Kanepenin altına gidiyor. Bu tarafa çevir. Bu tarafa çevir, bu tarafa.
<laughs> Nasıl taşıyordu ama.
Evet. Koy bakalım. Kendi mi gidecek?
Kendi gidecek.
Gidiyor masanın altına doğru gidiyor. Çarptı. Düt düt diyor. Bak çarptı. Masaya çarptı. Düt düt diyor. Gördün mü?
Masaya çarpmadı doğru.
Durdu işte. Pili bitti sanırım.
Hayır.
Pili mi bitti acaba? Ha, bitmemiş. Götür. Ama sağa sola dönmüyor herhalde bu Mete. Düz gidiyor.
Evet.
Değil mi anneciğim?
Bu sadece düz gidiyor ve elimizle çevirmek zorunda kalıyor.
Evet elimize çevirmek zorunda kalıyoruz. Öbürü gibi değilmiş bu. Çek o zaman onu bu tarafa doğru. Kablosuyla çek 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 çek.
Gel.
Çek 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 çek.
Gel buraya.
Gel buraya. Gel buraya bulldozer.